Ekrem İmamoğlu'nun Erzurum mitinginde yaşanan taşlama olayı ile ilgili ünlü isimlerden birlik mesajı verildi. Bunlardan bazıları şunlardır. Tarkan, ne kadar üzücü, kardeş kardeşe düşman edildi memleketimizde. Aynı bayrak altında birbiri ile savaş içinde. Çok yazık. Şimdi bu ayıbı düzeltme, buna neden olanlara dur deme, tekrar birlik olma zamanı şeklinde konuştu. Sizler bu olanlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Doğa Rutkay ise, taş değil oy atacağız. Geçmiş olsun İmamoğlu, size ve tüm vatandaşlarımıza. Çok üzücü ve utanç verici. Kerimcan Durmaz'ın ise ilk turda bitirelim dediği iddia edildi. Evet arkadaşlar, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Erzurum mitinginde yaşananlar ünlüler tarafından böyle eleştirildi. Sizler bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak bana ve kanalıma destek verebilirsiniz. Bir sonraki trend haber videomuzda görüşmek üzere, sağlıcakla.